Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ascent'te Sova'nın e, bot spotlarını göstereceğiz. Abi birincisi B tarafındayız. B tarafında başladım. Buraya geldim, bu kutunun köşesine girdik. Bakın şu, şu hat var ya, şu.
Şurası.
Bu hattın takip ediyorsunuz abi. Şu arada bir yerde yeri var. Hani onu kendinize e, hiza alarak şöyle salladığınızda gittiği yeri de hemen göstereyim.
Görüş sağlıyorum.
Tam şuraya düşüyor. Şimdi bunu e, hele hele ilk roundlarda bunu engelleyebilecek tek bir adam var abi. Hani bu şuradan short'a bakan bir eleman var ya. Anca o yani dönüp bakabilir. Çünkü tabanca roundunda hızlı giriyorsun buraya. Arkada skill kullanan breach falan olur. Ne bileyim. Yani arkada ya şuraya bakmak için kalan eleman ya da işte dediğim gibi skill kullanan eleman kalır.
Şurası.
Tabanca roundlarında özellikle ilk roundlarda bunu kullanabilirsiniz. Ee, ikinci olarak e, geldim. Bu merdivenlerdeyim yine. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. dört ve beşinci basamaklar arasında. Oku aldınız abi. Bakın şu pencere var ya. Şu pencereyi de şuranın arasına bir yere. Şuraya bütün gücüyle bunu atıyorsunuz abi.
Görüş sağlıyorum.
Abi tam şuraya düşüyor, gördünüz. İşaretleyelim hemen.
Görüş sağlıyorum.
Tam buraya geldi. Bakın. Burayı görüyor. Yani şurayı belki görüyor olabilir.
Şurası.
Tam emin değilim. E, zaten bu, bu şurayı gösteriyor.
Şurası.
Burayı gösteriyor.
Şurası.
Yine e, pushlayacakları roundlarda arkadan bekleyen buradaki A W P'li elemanı gösterebilir.
Şurası.
E, daha devam edelim. E, buraya geldiniz. Şimdi biraz hatırlamaya çalışayım. E, bu muydu? Şöyle sanırım. E, bir buçuk güçte attığınızda lap diye tam şuraya düşüyor.
Görüş sağlıyorum.
Yani bu da e, eğer safe kalmak istiyorsanız B arkasındaki yani tam olarak şuraya düşüyor.
Şurası.
E, durabilirsiniz orada. Bu şekilde burada. Pushlayacaklarını bildiğiniz için de şu middeki arkadaşınızı çağırırsınız.
Şurası.
Buraya da aim koyarsınız. Geçiyorum diğer kısma. E, bu asıl abi Sova. Sova B duruyorsam midde e, durmadığın sürece veya A'da durmadığın sürece Odin'le oynaman gerekiyor. Eğer kardeşim sen de Sova main olmak istiyorsan. Ee, abi geçtiniz şu kaldırım artık refüj mü denir ne kimse bunun ismi. Buraya geldiniz abi. Bakın. Ee, bir sektirmeli. Şu çizgi var ya şu. Ee, kademe bir, iki, üç. Yani bir, bir buçuk, iki buçuk diyeceğim buna.
Muhtemelen Sova oynayan arkadaşların hepsi şu ortadaki kısma bir buçuk, şuraya da iki buçuk falan diyordur. Bakın bu şuraya gelecek. Şununla şunun arasına.
Şurası.
Birinci kademenin bitiş kısmı. Ee, bir sektirme. Bir, bir buçuk, bir buçuk güç atabilirsiniz.
Görüş sağlıyorum.
Charge'ında. Buraya düşecek.
Şurası.
Yine e, şurada durduğunuz için hemen şuraya gelelim. Burada durduğunuz için tam şuraya düşen ok. Hemen göstereyim hatta. Ee, eğer tam hiza almak istiyorsanız da çok da gerek yok aslında da. Şöyle duvara sıfırlayabilirsiniz. Bunu buraya koydunuz. Bir buçuk şarjda gönderdiniz.
Görüş sağlıyorum.
Bakın burada bu hayvanın kıçıyla başı arasına geldiniz. Bütün infoyu veriyor zaten size bu. Odin'e geçtiniz. Ee, bir tane daha var. Şimdi bunu tam kullanmadım. Videonun öncesinde düşündüm. O zaman aklıma geldi. Yine buraya geldiniz abi. Yine duvara kendimizi sıfırlayalım. Şu kısım sıfırlandı, tamam. <clears throat> Ee, yine nasıldı, bir saniye bir düşüneyim. Tamam, yine şöyle bir deneyelim.
Görüş sağlıyorum.
Tamam. Bakın şu köprüde duruyor, tamam mı? Ya bunun güzel yanı hani şu köprüye gelen oku bilmiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Hani şuraya falan bakıyorsa hani bir kişi kalmıştır, buraya pusmuştur veya işte B arkası lurk kalmıştır. Hani bu yine işinize yarar. <clears throat> Keza bu ilk attığım ok ee, zaten ikisi birbirinin aynısı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Şu birinci kademenin sonunu buraya getiriyorsunuz. Birincisini full şarjda koyduğunuzda infoyu aldığınızda bir tane de şok oku çekersiniz.
Görüş sağlıyorum.
Onu da buraya sallarsınız. O düşene kadar zaten eleman kaçacak falan derken bir şekilde alırsınız. Ee, şimdi ha Sage buraya duvar kurdu diyelim.
Şurası.
Yani karşı Sage buraya işte elemanlarını falan çıkaracak. Yine siz Odin'le bekliyorsunuz. Abi bakın. Ee, fark ediliyor mu bilmiyorum. Belki düşünmüş veya düşünmemişsinizdir. Bu duvar düz gibi gözüküyor. Ki muhtemelen düz de olabilir. Emin de değilim. Ama şu yani şu köşelerin birleştiği noktalarda bir bakın bir hat var.
Görüş sağlıyorum.
Şunlar, şu hatlar yani. Ortadakinin biraz daha bu tarafına doğru, yani e, kutuya yakın tarafına doğru attığınızda bakın tam olmadı.
Görüş sağlıyorum.
Yani tam şu iki hattın hatta ortasına şuraya bir yere attığınızda bakın buradaki eleman dahi saklanamıyor bundan.
Görüş sağlıyorum.
Sage'in duvarı olduğu için siz de Odin'desiniz zaten. B bekliyorsanız Odin tutun abi. Başka hiçbir şansınız yok. Şimdi bunu atmak için de ne yapacağız? Bak abi. Şu hattı kafanızda ol- ya e, çok böyle detaylı spotlar kullanamazsınız.
Görüş sağlıyorum.
Yani e, ilk roundlarda belki işinize yarar ama ikinci roundlarda, son son roundlarda özellikle kafanız allak bullak, sikim taşak bir şey olacak. O yüzden e, çok bilmiyorum, videolarda işte yok şuraya geçin iki adım gidin falan.
Görüş sağlıyorum.
Saçma abi. Geldin burada tararsın işte duvar falan üstünde duruyorsa. E, başka ne yapabiliriz? B atak kısmına geçelim.
Şu kapının bu tarafına geldiniz abi. Bu kapının burasındasınız. Bakın şu hiza. Hemen nerede bizim silah? Bunu bırakalım. Marş alalım. Şu hiza var ya.
Şurası. Şurası.
Yani şu hat. Bununla birlikte direkt bakın şu perdenin ortasından, yani ikinci e, beyaz kısmın sonundan bu hizada fırlatıyorsunuz.
Şurası. Görüş sağlıyorum.
Bu nereye gidiyor hemen göstereyim size. Bakın. Bu buraya gitti mi? Şimdi bunun güzel yanı şu. Hemen şuraya bir yere düşüyor işte, işaretleyen kafanıza göre.
Görüş sağlıyorum.
Bakın. Yani şurası ve kayık hariç, kayıkhane hariç.
Şurası.
Hani burayı görüyor. Şu pusan elemanı görüyor.
Şurası.
Bir deneyelim, şurayı görüyor mu?
Görüş sağlıyorum.
Hani bu şekilde duruyorsa burayı da görüyor. Hani böyle duruyorsa. Hani şöyle yapmıştır, buraya geçmiş, geçmiştir. Şu an geçmez herhalde. Hani defansta daha içeri kimse girmediği sürece böyle durmazsın. Bu tarafa yaslanıp durursun. Bu şekilde durduğunda da seni görüyor zaten bu arkadaş. Atak kısmına geçiyoruz. Yeniden. Ee, başka ne diyebilirim? Ee, yani arkadaşlarınız şuraya kadar girmiştir.
Şurası.
Side infosu lazımdır. Yaklaşırsın abi buraya. Bir buçuk şarja koyarsın bunu.
Görüş sağlıyorum.
Pardon. Şöyle bir buçuk şarja koyarsın.
Görüş sağlıyorum.
Lan oğlum niye yapamadım? Bir buçuk şarja koyduğunda direkt içeriye düştü bakın side'dan yakın noktaya.
Görüş sağlıyorum.
Hani bir şans. Hani sol koridordan direkt girmeye çalışan arkadaşınıza yardımcı olur bu. Ee, şimdi defans kısmından devam edeyim yeniden. Ya bu zaten çok basit yok. Bunu buraya atarsın.
Görüş sağlıyorum.
Ee, bu direkt middeki adam verir ki yani buradan ben şu an plat birim. Nereden baksanız şu oyunda bir üç yüz yoksa bile iki yüz oyunum vardır yani. Hani buradan aldığım yüze yakın kill vardır arkadaşlar. Ee, buraya koyduğunuzda gerçekten hani her round arda arda yapamazsınız bunu belki.
Görüş sağlıyorum.
Ama yani şuraya da hele aim koymayı öğrendiğinizde Vandal'la özellikle şuraya geçersiniz abi. Şurada kafa hizası ya şuradadır ya şuradadır zaten bunun. Ee, şeyim, nişangahım sizde hatalı gözüküyor olabilir. Videoda hatalı gözüküyordu bir arada. Şimdi hatalı gözüküyor olabilir, bilemedim. Ee, şimdi buraya geri geldiniz. Şimdi atak kısmında da göstereceğim. Şu şekil var ya abi. Bunu asla e, mid oynayacaksanız kafanızdan çıkarmamanız lazım. Bu şeklin soluna full şarjda. Şeklin sağına pardon full şarjda atıyorsun abi.
Görüş sağlıyorum.
Bu gidiyor sana yine midi veriyor. Ben piklemem arkadaşım pikle diyorsanız yine bunu kullanacaksınız. Ee, şuraya geldik. <clears throat> Bakın abi. Şu haritayı açtığınızda şu köşeyi işaretliyorsun.
Şurası.
Bunun hizasında yukarıya çıkıyorsun. Şu arkadaş var ya.
Görüş sağlıyorum.
Koydun abi. Aa, niye olmadı? Yapamadık. Biraz daha yukarısına atalım.
Görüş sağlıyorum.
Zıplayarak biraz yukarısına atalım.
Görüş sağlıyorum.
Evet.
Ee, gittiğinde tam buraya düşüyor. İşte işaretlediğiniz kısma düşüyor.
Şurası.
Yine info verir. Eğer arkadaşlarınız şurada oynuyorsa.
Şurası.
Hatta biraz daha soluna atarsanız şuraya düşer.
Şurası.
Daha çok işinize yarar. Ya ben çok denedim. Hani şu kayık şey kayıkhaneye e, kayıkhane şurası değilmiş bu arada, ben daha demin yanlış söyledim.
Şurası.
Kayıkhaneye düşen yok yok abi yani.
Şurası.
Anca adam gösterirse, yani şuralara falan attığınız oklar şu kapılardan piklerse gösterebilir sizi. Ee, sonra upper mid'e geçelim. Ha bir saniye, defansta bir tane daha var. Abi buraya geldiğinizde bakın tam şu arada bir yerde, bakın şu gördünüz mü şu arkadaş.
Şurası.
Ya hangi silah var elimizde, bunu değiştirelim, bunu alalım geri. Ee, şu arkadaş, bunu hafif şöyle yapıyorsunuz, biraz yukarı kalk, kalkıp attığınızda, yani çöm, e, çömelmeden, artık çökmemek mi oturmamak mı, o şekilde de yapabilirsiniz de keyfinize kalmış bir şey.
Görüş sağlıyorum. Görüş sağlıyorum.
Atıyorsunuz, bu burayı görüyor. Yani mid'e istiyorsanız yaparsınız bunu. Zaten otuz saniyede bir geliyor abi. Elim yapışacak, atacaksın bunları. Şimdi e, ataktasınız. İlk roundlarda özellikle şurada A W P olmadığı sürece, bunu da ekonomiye bakarak anlarsınız. Yeni başlayanlar için söylüyorum tabii bunu. Ee, şu şeklin hemen açalım abi. Şu kısmına full şarjda bir tane koyarsın.
Görüş sağlıyorum.
Bu gider tam şuraya yapışır. Şurayı da gösterir.
Şurası.
Şurayı da gösterir.
Şurası.
Hele e, round daha yeni başladığında atacağınız için bunu. Yani çok işinize yarayacak. Round başladı. Burada ilk başta adam göstermedi. Onu zaten direkt bu şekilde sallayıp atarsınız.
Görüş sağlıyorum.
Adam dikkat dağılır. En azından bir info alırsınız. <clears throat> Ya bu okları her zaman e, şey yapmak için kullanmayın. Mesela bir ve bir kalmışsınızdır. Mid'de, upper mid'desiniz abi, bir ve bir. Adam yerinde sağ sol tahmin edebiliyorsan herhangi bir şekilde.
Şurası.
Bunu atarsın. Adam dikkati dağılır.
Görüş sağlıyorum.
Elinde vandal, ben vandal kullanıyorum. Hani tararsın bir şekilde. Hiç olmadı damage verirsin. Ondan sonra iki dem iki sekmeli bir tane atarsın.
Şok oku.
Yok olmadı. E, iki sekmeliyi aldık. Şu şekilde attığınızda zıplayarak.
Şok oku.
Ha, size şunu da göstereyim. Ee, hazır yeri gelmişken. Bir ok atıyorsun ya abi. Mesela zıplamadan attığında bu ok mesela, mesela bir buçukta bu şekilde gidiyor ya.
Görüş sağlıyorum. Görüş sağlıyorum.
Zıplayarak attığında biraz daha e, kavis alıyor, bombe alıyor. Mesela iki sektirmeli de attığınızda e, bir de zıplayarak atalım böyle.
Görüş sağlıyorum.
Bakın direkt yere iniyor. Ama mesela zıplamadan şöyle kaldırıp, pardon, e, yanlış yaptık.
Görüş sağlıyorum.
Yine <laughs> mallık yaptık arkadaşlar, bir saniye. Şöyle kaldırdık. Bu şekilde attığınızda
Görüş sağlıyorum.
Evet, yine aynısı oldu. <laughs> Ya ama e, biraz daha yere doğru gidiyor. <laughs> E, şimdi alt tarafına geçelim. Ya ben e, Sova'yla şey oynamayı hiç sevmiyorum mesela bu kısımda. Ascent benim bu arada en sevdiğim map. E, buraya geldiniz abi. Yani burayı bilmiyorum, Sova'ya mantıksız geliyor çünkü yani Sova bir tık görev adamı gibi geliyor bana. Bunu bu şekilde hiç gerek yok. Bunu diğer arkadaşlarınız da vurabilir. Siz daha yararlı şekilde kullanabilirsiniz kendinizi. Şu ağaç yaprakları geçirmez abi.
Görüş sağlıyorum.
Sallayacaksın bunu buraya. A arkasına düşer böyle. <clears throat> A defansa geldik. Abi buraya geldin. Bak şu hiza var ya. Hafif soluna şöyle. Bir buçukta hafif zıplayarak.
Görüş sağlıyorum.
Niye olmadı? Ee, bir buçukta hafif zıplayarak şöyle yukarıya doğru attın.
Görüş sağlıyorum.
Bak. Şuraya düşmesini istedim aslında da çok bir fark olmayacak.
Şurası. Şurası.
Buraya geldi. Bak buraya atak yapan adamı. Şurada lurkleyen adamı.
Şurası.
Yani bir ihtimal şuradaki adamı, şuradaki adamı falan.
Şurası. Şurası.
Zaten bu aşağıyı zaten gösteriyor.
Şurası.
Gösteriyor. Ya bu inanılmaz O P bir olay. Hani daha el başlamadan adamları belki rotate'e bile sürükleyebilirsiniz. Şu şekilde attık.
Görüş sağlıyorum.
Bu da iyi. <laughs> Çok bir fark yok.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle şekilde gitti. Bu yanlış yere gitti bu arada sonuncusu, bir saniye. Şu hizayı kullanın siz.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle diyelim. Bu da iş yapar da ben bunu istemiyorum ki hemşerim.
Görüş sağlıyorum.
Gel bakayım böyle. Hah tamam. Ya dediğim gibi ben de <laughs> daha platım abi. Abiler kusura bakmayın. Her neyse boşu geçelim. <laughs> Ee, atağa geldiğimizde duvar burada olacak. Oyun başlamadan önceki duvar. Geldim. Şunun şu bakın. Yine elimizde bu kalmış. Şununla şunun arasında. Bakalım tek de yapabilecek miyim? Ee, bir de şu bakın. Yukarıdaki en üstteki kutuyu hizalayacaksınız. Tam şu köşesine.
Şurası.
Hizayı da aldıktan sonra tam şu araya bir yere bir buçukla yolladım.
Görüş sağlıyorum.
Çok gitti. Ya bu da iş yapar gerçi de. Düzgününü atalım bunu. Şu ikisinin arasına hizayı aldık abi şuradan.
Şurası.
Ya bunun çok detayı var. Dediğim gibi detayı çok da gerek olduğunu sanmıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Ve tam istediğim yerde durdu şu anda. Evet. Abi buraya geldiğinde saydı gösteriyor bir kere. Yani şuraya geliyor.
Görüş sağlıyorum.
Buraya geldi. Yani burayı çok dibe girdiyse göstermez. Burayı gösteriyor. Full Heaven'ı gösteriyor. Bir daha atalım şunu şuraya.
Görüş sağlıyorum.
Yani göstererek. Şurası gözüküyor. Burası gözüküyor. Burası, burası. Burası gözükmüyor olabilir bu arada. Yalan konuşmayayım. Onu da drone'la gösterirsiniz zaten. Yani short'un şu kısmı belki gözüküyor olabilir.
Şurası.
Görüş sağlıyorum.
Attık abi. O kadar alanı var mıymış? Yok. Bu kadar gelmiyor. Mesela burayı göstermiyor. Yani şöyle gelmiş olsa biraz daha bu gösteriyor mu?
Görüş sağlıyorum.
Bu da göstermiyor. Evet, göstermiyor. E bunun içinde ya ilk el bir iki el denersiniz zaten bir şekilde abi, tek oynamıyorsun. Bunu buraya attın.
Görüş sağlıyorum.
Bakın bu da yakın düşer. Ee, mesela arkadaşım burada bekliyordur.
Şurası.
Sen bunu buradan attın, tamam mı?
Görüş sağlıyorum.
Bunu buradan attın ya. Dur, gitmedi.
Görüş sağlıyorum.
Lan oğlum gitsene.
Görüş sağlıyorum.
Ha. Arkadaşın da burada yakındadır. Adam bunu kırana kadar temizlersin. Arkadaşın temizler. Ee, A Retake'de bir şeyler gösterelim. Abi çok O P bir tane ok var. Ya bu gerçekten inanılmaz bir olay. Abi buraya geldin. Bak çok çok minik ya. Şu kadar çıktın. Full charge.
Görüş sağlıyorum.
Şu eleman.
Şurası.
Hedeflediğinde. Ya bu, bu mükemmel bir ok ya. Hani hele şurasına tam köşesine falan denk getirebilirseniz şöyle.
Görüş sağlıyorum.
Her yer abi, her yer. Yani Underhaven'ın şuraya kadar gösteriyor yani. Şuraya kadar gösteriyor. Burası bak, burayı bile gösteriyor yani. Şurayı göstermez ama şöyle yapsa gösterir. Burası, burası, her yer.
Şurası.
Ya zaten e, yukarıdan retake'de atılan okların çoğu şurayı falan göstermek amaçlı.
Şurası.
Veya şuraya attığınız oklarda göstermiyor ya.
Şurası.
Bunu atıyorsun abi, her tarafı gösteriyor.
Şurası.
Underhaven hariç tabi dediğim gibi. Ee, Underhaven'ı gösteren nokta zaten şöyle. Hemen iki bounce alıyor, iki, iki sektirmeyi alıyorsun. E, full charge.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle bir deneyelim. Hop, direkt geldi buraya. Buraya aldınız. Ee, başka neresi var? Şöyle bir düşünelim. Short'tan, e, pardon. Şuradan.
Şurası.
Orta bağlantıymış şuranın ismi de. Bağlantıdan geçerken nereye atabilirsiniz? Yani tabii şu side'a gitti mi?
Görüş sağlıyorum.
Side'a gitti. Gitmedi. Şöyle yaparsanız side'a gider de bunu atakta kullanamazsın tabii.
Görüş sağlıyorum.
Retake'de falan anca denersiniz zamanı oynamak için. Buradan bir şey ne çıkar abi? Buradan da gerek var mı ya hemşerim? Ha, ben genelde şunu kullanıyorum. Oyun başında arkadaşlarınız da short'u peekleyecekse e, buraya geliyorsun abi.
Şurası.
Short'un yerini zaten biliyorsun. İki bounce da yapabilirsin. Tek bounce da yapabilirsin.
Görüş sağlıyorum.
Bir buçukta atıyorsun zıplayarak. Bu hiç sektirmesiz de olabilir bu arada.
Görüş sağlıyorum.
Bu da çok iyi. Çünkü hemen gidelim. Şuraya düşüyor ya. Burayı tamamen gösteriyor size. Şuraya saklanan arkadaşı da. Ee, short'ta gördünüz. İçeri kaçtı. Ee, mid'de şurada adam var.
Şurası.
Çıkamıyorsunuz. Hemen geldiniz. Dediğim gibi iki bounce burada işe yarıyor.
Görüş sağlıyorum.
Ee, bunu aldın. Ha, yanlış gitti ya. Bu çok düşük bir ihtimal bu arada. Küçücük yerden sekti. Hop, bu da çok sektirdi.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle yaptık. Hop, içeri girdi bu da. Bu da içeriye hemen kaçan adamı. Yani kısa bir sürede gösterebiliyor.
Evet. Ya başka da daha ne hemşerim? Daha ne istiyorsun? Ee, başka da bir şey yok ya. Bu video bu kadardı. Biraz uzun sürdü muhtemelen de. Bence işe yaradı. Ee, yani bir tane daha aklıma geldi şu anda. Mesela şuraya atarsanız da daha buraya göstermiyorsunuz. Şurada belki adam vardır.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle attığınızda kayığı da göstermiş olur. Denenebilir. Neden olmasın. Başka başka başka. Dediğim gibi short'ta durmak istiyorsanız ki ben yani bu kısımda e, B bağlantıya, orta bağlantıyı durmanın mantıksız olduğunu düşünüyorum.
Şurası.
Durabilirsiniz, vurabilirsiniz, vurulmaz demiyorum. Ama diğer karakterler mesela ne bileyim Jett, Reyna. Jett gerçi şuradan pikler.
Şurası.
Reyna pikleyebilir, Omen pikleyebilir. Hani bir tık daha mantıklı çünkü en azından skill'leri takım arkadaşlarına çok bağlı skill'ler değil. Ee, ha şuraya short'a gelmiştik. Burada şunu gösterdim galiba da.
Görüş sağlıyorum.
Yani bu da aynı atağın tersi. Bunu atabilirsiniz. Ee, aynı şekilde mesela bu kapı kapalıdır. Adamlar içeri kurmuştur.
Görüş sağlıyorum.
Aynısını buraya atabilirsiniz. İçeri düşer. O arada artık kaç kişiseniz bu kapıyı kırarsınız böyle. Artık kalan mermiyle de bir şekilde bir şeyler denersiniz. Bu kadar arkadaşlar bu video. E, diğer maplerin de gelmesini istiyorsanız demeyeceğim zaten. İlk video amına koyayım. E, diğer mapler de gelecek. E, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.